Kıymetli hocalarımız, sevgili öğrencilerimiz, e, öncelikle böyle bir e, toplantıda burada e, konuşma e, imkanını bizlere tanıyan e, tüm çalışanlara, emek veren e, hocalarımıza, araştırmacılarımıza, bürokratlarımıza teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Evet, benim konum burada biraz daha e, Ruslarla yaptığımız Osmanlı savaşları, Osmanlı-Rus savaşları sonrasında bu bölgedeki insanların Anadolu'ya, özellikle Bursa sahasına yaptıkları göç süreci, göçte karşılaştıkları problemler, gittikleri yerlerde hayata tutunma çabaları ve sonrasında o bölgeye sunduğu katkıları ihtiva edecek şekilde bir konuşma olacak. Bu çalışmayı e, araştırma görevlisi Zeynep Akan Yetişir asistan arkadaşımla birlikte hazırladık. Kendisi gelemedi, ben takdim edeceğim mümkün olduğunca müsaadenizle. E, tabii dünden bu yana yapılan konuşmalar içerisinde e, Rusların e, yani bizimle yaptığı iki yüz yıldan fazlaki mücadeleleri hep Osmanlı Devleti'ni yıpratan, zayıflatan, belki de ortadan kaldıran en önemli harpler olarak bilir. Yani Türk tarihinin en e, mücadele ettiğimiz devletlerinden bir tanesi Rusya'dır. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin geçmişi değil, Orta Asya'daki Türk devletlerini düşündüğümüzde hep karşımıza Rusya çıkar. Bugünlerde tabii biz Rusya'yla e, reel politik çerçevesinde de e, ortak hareket etmek zorundayız. Tabii bu da bir gerçek. E, ama hani bundan bir hafta öncesinde Özbekistan'daydım. dokuz gün kadar orada kaldım. Orada Emir Timur'la Yıldırım Beyazıt e, tartışmaları üzerinden konuşurken de Emir Timur'un eğer e, Altın Orda Devleti'nde Toktamış'ı yenmemiş olması söz konusu olsaydı, Altın Orda ayakta olsaydı bugün belki bir e, Rusya olmayacaktı veya Osmanlı çok daha farklı bir yerlere gelecekti. Ama tarihin cilvesi bu. Bu böyle yaşanır, şu şöyle olur, böyle olur da yorumlarla olmuyor maalesef. Fakat bunları tabii gençlerin de bilmesi gerekiyor. E, bu baktığım kadarıyla burada tabii çok öğrencimiz yok. Maalesef sınav haftalarına denk geldiği için öğrencilerimizin burada olmadığını öğrendik. Ama bu toplantıların bir yönü biz akademisyenlerin birbirlerine bu konularda bilgi vermesi olsa da kesinlikle unutmamamız gereken yönü gençlere bunların bir şekilde anlatılması, işlenmesidir. Ve hatta bugünkü anlayacakları dille, görselle bunun projelendirilmesidir. Projelendirilmesidir. Ee, yoksa bu kuşak, yani şu salonda oturan kuşak, bizler bir süre sonra geçtikten sonra inanın belki bu konular böyle anlatılmayabilecek. Yani artık çağımız görsel çağı ve bunun üzerinden görselden hitap edebilecek şekilde Bu anlatımları projelendirecek şekilde artık bunu Türk Tarih Kurumu mu yapar, TÜBİTAK'a yapılan projelerle mi yapar, üniversitelerdeki e, B A P birimleri mi yapar? Kesinlikle dillendirmesi gerekir. Yoksa bir süre sonra hep aynı şeyleri anlatan ama çok fazla duygusal bir şey hissetmeyen bir sürece doğru gidebiliriz. Bu çok önemli. Evet, hemen bu giriş sonrasında e, özetle anlatacağım. Çünkü on beş dakikanın zaten yetmeyeceğini biliyorum. E, sadece ve sadece belli noktalardan bilgi verip e, görsellerle tamamlamayı e, düşünüyorum. Evet, e, Anadolu sahasına yapılan göçler aslında bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması sonrasında bin yedi yüz seksen üçte Kırım'ın e, ilhakıyla birlikte başladı. Buradan gelen Kırım Türkleri ile birlikte süreç devam etti. Sonra bin sekiz yüz elli altı e, Paris Antlaşması, yani Paris e, e, Antlaşması öncesindeki e, meşhur e, Ruslarla yaptığımız savaşla birlikte e, ikinci bir göç dalgası daha meydana geldi ve ardından da doksan üç Harbi Rumi tarihli doksan üç Harbi ile birlikte yetmiş yedi yetmiş sekizin akabindeki göçler devam etti ve Birinci Dünya Savaşı şeklinde. Tüm bu göçler e, başlangıçta Osmanlı'nın en uç noktalarındaki Müslüman halkların Osmanlı'ya mülteci veya muhacir olarak sığınmasıyla başladı. Başlangıçta Osmanlı Devleti bunları e, istedi, profesyonel bir şekilde e, süreci yürütmeye çalıştı ama Rus saldırıları arttıkça bu işin üstesinden gelemez hale e, geldi ve birçok yerde göçmenler büyük sıkıntılar çektiler. Sıtmadır, koleradır, hastalıklardır, açlıklardır, susuzluklardır. E, yani bugünkü konfor içerisinde yaşayan insanların anlamakta zor, e, zorluk çekeceği bir süreç bizim atalarımız tarafından öyle ya da böyle yaşandı. Bizler e, bir göçle kurulmuş bir ülkeyiz. Neticede bu topraklara da biz e, bir göç süreciyle geldik. Sonrasında yerleşik olduk. Yerleşik dedik bir kısmımıza. Ondan sonra yine göçler geldi. Mesela kendi geldiğim şehir Bursa tamamen bir göçmen şehridir. Bunun handikapı diyebilirsiniz. İşte göç edenlerin arasındaki etnik e, vesaire düşüncelerden dolayı tartışmalar. Ama bunun en değerli yönü kültüre kattığıdır. Bizim bir İngiliz'den, bir Alman'dan kesinlikle kat be kat üstün olduğumuz yönlerimiz işte bu göç kültüründen kaynaklanıyor. Her bir coğrafyaya, her bir şehre gittiğimizde insanlarımızın hareketlilikleri, gittikleri bölgelerde veya geldikleri bölgelerdeki kültürlerin birbirleriyle kaynaşması anlamında e, ülkemize büyük bir kültür haznesi ortaya koydu ve şu an biz bunları da anlatıyoruz. Efendim, bunları çok detaya girmeden hemen e, tanımlamak istiyorum. Bursa'ya yapılan göçler e, özellikle Kırım Harbi sonrası süreçte başlayıp ama daha da ziyade doksan üç Harbi sürecinden sonra yoğunlaştı. Ve benim konum Doğu Karadeniz'den Bursa'ya yapılan göçler olduğu için bu göçlerin iki türlü olduğunu söyleyebiliriz. Bir, Doğu Karadeniz'den doğrudan yapılan yerleşiklerin yer değiştirmesiyle Bursa'ya yapılan göçler. İkincisi ise transit göçler. Yani bunlar aslında Batum sahasında, Acara bölgesinde ve farklı yerlerde iken Rusların saldırılarıyla beraber önce Trabzon'a, işte Rize'ye, Giresun'a, Ordu'ya vesaire yerlere gelmeleri, bir süre sonra tekrar yer değiştirerek Bursa'ya doğru gitmeleri. O yüzden Bursa'ya gelenlerin transit ya da yerelden geldiklerini söyleyebiliriz. Tabii yerelde oturup gelenler Rusya ilerledikçe geldiler. Ee, ama e, Batum sahası, Acara bölgesi vesaire tarzdaki alanlar ise e, daha saldırılar başlamadan önceki süreçte de kendini hissettirdi. Çünkü bunun hikayesi Kafkaslar'da, Dağıstan bölgesinde, işte Şeyh Şamil'le birlikte, Şeyh Şamil'den sonraki süreçteki Müridizm hareketinin e, ortadan kalkması veya zayıflamasıyla birlikte şekillendi. Bursa'ya gelenlerin e, kat ettikleri yol Batum üzerinden düşündüğünüzde bin üç yüz kilometre, işte bu topraklardan düşündüğünüzde yaklaşık bin yüz kilometre kadar bir e, alan. Bugün arabayla bile geç, geçmek, e, giderken zorluk çektiğimiz bu alandaki göç edenlerin hikayesine baktığınızda çok acı tablolar e, görülür. Tabii bunların hepsi karayoluyla gelmedi muhakkak. İşte e, buradaki limanlardan, Trabzon'dan, Rize'den, işte Ordu'dan, Giresun'dan limanlara, limanlardaki gemilere bindiler. İstanbul üzerinden geldiler. Bu Bursa'ya gemi yoluyla gelenlerin uğrak noktası ise e, Mudanya ve Gemlik oldu. Çünkü burası e, Bursa'nın iki önemli iskelesiydi. Bu noktada hemen e, görselle de anlatmak istiyorum. E, görüldüğü gibi şu e, haritaya baktığınızda, yani bugün tabii bunlar bugünkü karayolları üzerinden çizilmiş. Bunlar aldatacak bizi. E, bu düz bir asfalt. Bunun vadisi var, deresi var, e, bir sürü sıkıntısı var, iklim şartı var. Bunların tabii karayoluyla gelenleri de var, deniz yoluyla da gelenleri var. Neticede Bursa'da buluştular. Buluştuktan sonra ne oldu? E, Bursa'nın belli bölgelerindeki yerlere yerleştiler. Bu haritaya baktığınızda belli bölge derken tabii Kafkas sahası insanı, Karadeniz sahası insanı daha ziyade işte dağlık ve yeşili olan alanlardan gelmek geldikleri için aynı bölgede istiyorlardı. Osmanlı Devleti bunları kitlesel halde gelmeye başlayınca biraz ayırmak durumunda kaldı. Çünkü topyekun bir yere yerleşmelerinin handikaplarını düşündüler. Ve bu projede, yani böyle bir göç göçmen kitlesinin projelendirilecek şekilde bir yerlere gönderilmesi özellikle Abdülhamid'in başını ağrıttı.
Başardığı şeyler de oldu ama ülkenin zaten kendi içerisinde dünya kadar sıkıntısı var ve çok zor durumda. Mali açıdan bin sekiz yüz yetmiş beşte moratorium ilan etmiş bir devletten söz ediyoruz. Hemen akabinde böyle bir şey var. Buraya geldiklerinde şu Bursa merkezi düşündüğümüzde e, özellikle şu alanlarda bakın Adliye, Hamidiye, sonu İye diye, diye biten işte Fevziye, Şükriye, Hayriye, İye diye biten köylerimizin hepsi Bursa'da e, özellikle muhacir köyleridir. Ve burada Bursa sadece Karadeniz'den değil, e, aynı zamanda Balkanlardan da göç aldı. Ve hatta Balkanlardan gelenlerin bir kısmı Kafkaslardan Balkanlara geçenlerdi. Böyle de bir şey var. Buraya geldiklerinde, bu, buralar genellikle dağlık bölgeler. Buranın yerli halkına manav diyoruz ki bunlarla ara ara çatışmaları oldu. Kendi kültürleriyle anlaşamadıkları noktalar oldu. Çünkü ne kadar Türk de olsa, ne kadar Müslüman da olsa coğrafya e, kültüre, geleneğe, göreneğe bir şekilde sirayet ediyordu. E, bazen de menfaat çatışmaları oldu. Çünkü bu toprakların kullanılması ile ilgili şeyler vardı. E, nihayetinde bu bölgedeki, bu haritadaki gösterilen yerlere yerleştiler. Özellikle şu Katırlı, buralar dağlık bölgelerdir. Hamidiye, Fevziye, Şükriye adıyla anılan e, onlarca köy var. Bu köylerde yerleşik hayata e, geçerek e, çaba sarf ederken işte hastalıklarla uğraştılar. Çocukların doğum, doğumları sırasında yaşanan sıkıntılar, hastalıklar başlarını bırakmadı. Eşkıyalık faaliyetleri kısmen var. Çünkü Osmanlı Devleti'nin merkezi yönetimi yok. Bu beraberinde sıkıntıları ortaya çıkardı. Bizim kaynaklarımızda salnameler içerisinde biz bazı konuları tespit edebiliyoruz. Mesela burada dahili vilayette müceddeden teşkil kılınan e, kurayı anlatıyor. Yani yeni, sırf bu köyler e, bu göçmenler için kurulmuş dendiğinde, örneğin hep Rumeli ağırlıklı Bursa'da ama şurada Batum ve Rumeli dediğinde işte Yıldırım semtine hane ve nüfus sayısıyla e, göç edenleri net bir şekilde bulabiliyoruz. İçinde bakın Tatar da var, farklı farklı topluluklar da var. O yüzden biz bu noktada Bursa olarak şanslıyız. Bursa zaten malum Osmanlı Devleti'nin İstanbul'dan sonra uzun yıllar ikinci şehridir. Payitaht bir şehirdir. Bugün üç nokta iki milyon nüfusu ile Türkiye'nin dördüncü büyük şehri, sanayide ikinci büyük şehri. Tüm bunları söylerken bu verileri bu göç kültürünün tezahürü olduğunu söyleyeyim. Bakın geçenlerde Cumhurbaşkanımız TOGG adlı aracın tanıtımını yaptı ve Gemlik seçildi. Bu bir tesadüf değildi. Bu Balkan sahasından gelen göçmenlerin Biriç, Lando, fayton şeklinde makaslı Ford'un T on modelinin en eski tiplerinin Bursa'ya getirilmesiyle başladı bu hikaye. Ardından yıllar içerisinde E, Renault geldi, Tofaş geldi ve şimdi Togg geliyor. Yani bu bunlar böyle bir tesadüf değil, bir tarihsel halkanın bir sürecin devamı olarak gözlemleniyor. Ve bunu sağlayan da bu göçmenler idi. Tabii ki Batum'u ayırt etmek istemiyorum. Çünkü burada çok Gürcü nüfus var ve bu coğrafyadaki kültür Karadeniz, Doğu Karadeniz'le ilgili. Evet, sunumum Doğu Karadeniz ama burası da Doğu Karadeniz. Yani burayı sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin Doğu Karadeniz'i diye düşünmeyin anlattığım konuyu. E, bu verilere baktığımızda böyle ara ara işte Batum'dan gelenler vesaire yerlerden gelenlerin e, bilgilerine de ulaşabiliyoruz. Şimdi söz, e, süreyi açtım, aşıyor muyum bilmiyorum ama az kaldı. O yüzden bunun detayları çok ayrıntılı. Yani on on beş sayfalık bir yazıda e, yazılmış şekilde. Ben aslen e, anne tarafından Rize, Rizeli bir e, göçmen ailenin çocuğuyum. E, muhacir ailenin çocuğuyum. Ve Bursa'da Erikli suyunun çıktığı, şu anki Türkiye'deki ambalaj su sanayinin en büyüğü biliyorsunuz. Çıktığı yayladaki e, dedelerime ait mezarlar, mezar taşlarına baktığımızda merhum Musa Şahin e, benim dedem ve Ardeşen'in Zanu denilen yerinde doğmuş. Ama Ardeşen aslında e, Zanu Ardeşen'de değil, e, daha iç kısımda Çamlıhemşin tarafında. Fakat Ardeşen üzerinden geldikleri için herhalde bu bilgi hatası beraberinde bakın bin sekiz yüz yetmiş dokuzda doğmuş. yetmiş yedi yetmiş sekiz düşünebiliyor musunuz? Bir yaşında. Yani e, böyle bir süreçte hemen bin sekiz yüz seksen beşlerde falan göç ediyor bizimkiler. Ve Cancalar diye bir aileden bahsediliyor. Şeyh Osman Çorbacıoğlu'nun e, oğlu şeklinde. E, Laz Ahmet şeklinde yine Rize'nin Topluca, Topluca Köyü şu an ismi e, Çamlıhemşin'in Topluca Köyü. Çorbacı sülalesinden çok büyük bir sülale bu. E, yine başka bir şey Hasan Acar. Buna benzeyen çok sayıda mezar taşımız var. Ve bu göçler sırasında onlar da geldiler ve bölgede kendi kültürlerini oluşturdular. Rusların istilası sırasındaki bu göç etmek zorunda kalan aile ne tesadüftür ki Birinci Dünya Savaşı sonrasında Yunanlılar Bursa'yı işgal ettiklerinde Yunan'a karşı da en çok direnenler oldu, savaştılar. Bunların anıları var bizde. Nasıl pusu kurduklarını, Yunan'a nasıl e, püskürttüklerini anlatmaktadırlar. Biz tabii ki böyle bir kültürden geliyoruz. Hemen son olarak yine görsel üzerinden beslemek istiyorum. Saha çalışmaları yaptık biz daha öncesinde. Bakın bunlar dediğimiz gibi Karadeniz köyleri. Şimdi buyurun size bir Karadeniz evi. Yani buna benzeyen bir yapıyı orada görüyorsunuz. Bu amca bir Karadenizli ve Lazca biliyor. E, Zaten E, suratlara baktığınızda tipik bir Karadenizli olduğunu anlarsınız. Bakın benim tabii yıllar önce yaptığım bir araştırmada. Bunlar hep kendi kültürlerini burada yaşatıyorlar. Yemeklerini aynı şekilde yaşatıyorlar, konuşmalarını Lazca biliyorlar. Benim e, dede tarafından Lazlılık var. Annemin de babası tarafından, anneanne tarafından Gürcülük var. Buraya gittiğimde bir üniversite hocası olarak birkaç bir şey söyledim. Benimle ilgilenmedi amca. Hatta korktu. Dedi ki bu ne yapacak, ne araştıracak? Anneannemin Lazcasını hemen devreye soktum. iki üç kelime biliyorum. Ondan sonra orada muçore dedim. Adam bir anda dikildi. Sonrasında kapı açma ile ilgili bir kelime vardı. Bilmiyorum içinde size Lazca bilen var mı? Nekna gotsi, nekna molazni diye bir kelime biliyorum. Bunu der demez o arkada oturan teyze bu benenaş gibi, nana moykum gibi bir, şey, bir şeyler söyledi. Aman anneciğim bu diyor, dedi ki bu dedi Lazca biliyormuş dedi meğer dedi. Yani kendi aralarında bir şey konuşuyorlar, benim bilmediğimi düşünüyorlar. Gerçekten de bilmiyorum aslında. Bildiğim kelime o. Bir anda kapılar açıldı, her şeyi dökmeye başladılar. Şimdi tabii böyle bir kültür ve bunlar ipekçilikle uğraşıyorlar. Bakın geldikleri bölgede kendi kültürleri dışında e, burası bir böcek evi. İpek sektöründe de çalışmışlar ve koza, ipek imalatı e, aşamasındalar. Yine bir başka e, bölgede. Bunlar bakın Hamidiye Köyü'nün tarihçesini kendi köylerine yazmışlar. Rus Savaşı sonrasında nasıl kurulduğunu, Artvin, Borçka, Adagöl vesaire yerlerden geldiklerini yazmışlar. Ee, yine son olarak da hemen bitiriyorum. Şükriye Köyü'ndeki karakterler, buyurun tipik bir Karadenizli e, özelliğiyle kendi bölgesinde kendi kültürünü yaşatıyor. E, dedelerinden gelen hikayeleri anlatıyorlar e, ve bugün o e, Bursa'daki kültüre büyük katkılar sunuyorlar. Tabii bunların göç süreçleri, ne kadar geldikleri, ne yaptıklarının hepsi yazımın içerisinde mevcut. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.